Türkiye'nin en genç spor radyosu Radyo Gol'ün bu programında Abdulkerim DURMAZ ve Melih ŞENDİL futbolun doğruları ve güzelliklerini konuşarak dinleyicileri adeta radyoları başına kilitlediler. Futbol dünyasının iki renkli ismi. Çok dinlendiler, çok sevildiler ve Doğukanlar tarafından yılın radyo spor programı seçilmeyi başardılar.
Saygıdeğer konuklar, değerli alkışlarınızla Sporda Yılın Radyo Spor Programı ödülünü almak üzere Sayın Abdulkerim DURMAZ, Sayın Melih ŞENDİL, program yapımcısı Sayın Berk Sayar, ödülünü vermek üzere Diş Hekimliği Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Deniz Gökçe Meral'i teşriflerini arz ediyorum.
Okan Üniversitesi merhabalar. Ben Radyo Gol'de Offside Bayrağı programı yapımcısı Berk Sayar. Spor hayatınızda ya da meslek hayatınızda hiç sansüre uğradınız mı? Sansür uygulandı mı size bilmiyorum ama meslek hayatımın 6. yılı içerisindeyim. Fenerbahçe'leri bir görelim desem eller kalksa herhalde salonun yarısı ellerini kaldıracaktır Fenerbahçeliler. Abdulkerim DURMAZ bana, Melih Şendil'e, dinleyenlerimize, stüdyoya, hatta ofiste Radyo Gol ailesine sansür uyguluyor. 6 numara krizi vardı. Fenerbahçeliler çok derinden hatırlayacak.
Şimdi yıllarca televizyon ekranlarında konuşuyoruz. Bir de radyo çıktı. Şimdi orası kapalı mekanlar tabii, televizyonda bir yerdeyiz. İlk defa böyle bir canlı insan topluluğuna konuşuyorum. Biraz heyecanlıyım değerli insanların karşısında. Tabii ki Okan Üniversitesi öğrencilerinin huzurunda olmak çok hoş oldu. İlk defa hayatımda hem canlı bir topluluğa konuşma yapıyorum hem de ilk defa bir ödül töreninde bulunuyorum. Genelde bizim futbol programı mı desem, öyle bir programımız var. Evet. Şimdi öyle programımıza ödüller alıyoruz. Eften piften bahanelerek bularak işi vardı falan filan biraz önce izledik ya. Gitmiyoruz. Oturuyoruz. İlk defa geldim. Açık söyleyeyim ben yani. Eften piften bahaneler bularak. Özel iş İkiyi gelemedim, bilemedim falan. Deli sen yani falan, her neyse. Ben de dedim ki gideyim yani. Çünkü neden biliyor musunuz? Ya uzattım ama Okan Üniversitesi öğrencilerini çok zeki buldum ben. Şeye geldiler, beyaz futbola geliyorlar, böyle 10 kişilik, 15 kişilik gruplar halinde. Tanışıyoruz, orada sohbet ediyoruz. Dedim ki, onlar gittikten sonra programı da canlı izliyorlar. Tabii programda neler olduğunu biliyorsun.